Merhaba.
Fatih.
Fatih Selim. <laughs> Yağız sen şimdi ne yapıyorsun?
Tamir yapacağım. Yeter şu yatağa takalım.
Allah Allah, neyle takacaksın onları?
Matkabı takacağım.
Matkapla mı? Yap bakalım.
Takacağım. Sen tak.
Tak bakalım. Sen yapabilirsin. Ben bilmiyorum ki tamiri.
Olmuyor ki.
Olmuyor mu?
Bak bakayım.
Dur bakayım bakayım ustam. Ustam sanki vidalar mı? Oraya küçük bir şey olması lazım. Elindeki büyük bir tornavida.
Büyük şey yapacağım. Işın.
Hmm. Ne arıyorsunuz peki orada?
Tırtılsız bile.
Hangi vidayı arıyorsunuz?
Tırtılsız.
Sırtısız vida. Allah Allah, nasıl bir şey acaba? Siz biliyor musunuz?
Önce bir bakayım o mu diye.
Bir bak bakalım o mu diye. Sen bul, ben bekleyeyim o zaman seni.
Sen bak bakayım.
Ben de bakayım mı?
Bak.
O elindeki ne?
Kontrol kalemi.
Ne kalemi?
Kontrol.